Ha Sadık, ben çıkıyorum. Akşam annen evde yalnızmış. Ona gideceğim.
Aa, şey e, patron beni de bekler misiniz? E, e, şuraları bir toparlıyorum. E, geçerken beni de bırakırsınız. Ben de çıkıyordum.
İyi hadi neyse, elini çabuk tut. Daha eve uğrayıp duş alacağım.
Tamam. Tamam. Geliyorum. Hayır.
Hadi.
İşte hazırım. E, kusura bakmayın sizi biraz beklettim.
Ne demek, rica ederim.
E, şey, hadi gidebiliriz patron.
Ha, bir dakika bir dakika. Unuttuğum bir şey var mı? İyice bak. Sonra aşağıda beni arabada bırakıp ofise çıkarsın. Ben de arabada ağaç olurum. Bak öyle bir şey yaparsan basar giderim artık, tamam.
Aa, iyi ki hatırlattınız. Biraz bekleyin. E, Betüş'ü arayayım. Hani eve giderken bir şey lazım mı onu sorayım, tamam mı? Aa, alo Suzan Hanım merhabalar. Ben Sadık. Betüş orada mı?
Aa, şimdi çıkıyordu Sadık Bey.
Aa, Sadık mı?
Tamam, ben bir sorayım. Akşam eve gelirken bir şey lazım mı alayım mı diyor.
Aa, yok sağ olsun, her şeyimiz var.
Her şeyimiz var sağ olsun diyor Sadık Bey. Tamam peki, size de iyi günler. O da eve geçiyormuş, bir haber ver dedi.
Ha oldu peki Suzancığım, hadi yarın görüşürüz, hoşça kal.
Görüşürüz, güle güle.
Ben geldim. Firuzeciğim kolay gelsin.
Ah Betüş Hanım hoş geldiniz.
Oo, ellerine sağlık, neler yaptım böyle. Akşam herkes parmaklarını yiyecek.
Sağ olun ama ben hala Tarık Bey'le Eda'nın niye akşama size yemeğe geldiklerini anlayamadım.
Hmm, yeni evliler bize oturmaya geliyorlar. Ne var bunda?
Onu demiyorum. İkisi de bir işleri düşmüş olmasa size gelmezler. Hele hele yarın sabah çocukların okulu olduğunu bile bile illa gelelim diye tutturmazlar.
Ay Firuzeciğim, evlendiklerinden beri annemden başka kimseyi gördükleri yok. Yani onların da birazcık değişikliğe ihtiyacı var.
Bence kesin size bir işleri düştü.
Aa, hiç sanmam.
Firuze dediydi dersiniz. Hey gidey menfaat dünyası.
Ay Firuzeciğim, böyle düşünerek Eda'ya da Tarık'a da haksızlık ediyorsun yani.
Biri sizin, biri Sadık Bey'in kardeşi. İkisine de laf söylemek benim haddime düşmez. Ama ne zaman buraya gelseler mutlaka bir karın ağrıları oluyor.
Hadi yarın görüşürüz Firuzeciğim, tamam.
Nah şuraya yazıyorum. Gene gelecekler, yapılması çok zor bir şey isteyecekler. O yüzden bu kadar ısrar ediyorlar benden söylemesi.
Tamam hadi eşine çocuklara selam söyle, ellerine sağlık canım.
Baş üstüne.
Görüşürüz.
Acaba abimle Betüş bize yardım edecekler mi?
Bilmiyorum Tarık.
Ya alt tarafı annene Eda ile Tarık artık ayrı evde yaşasınlar diyecekler. Çok zor bir şey istemiyoruz ki. Evet, zor bir şey istiyoruz.
Bunu söylemek tabii ki de zor değil Tarık. Ama Betüş'le eniştem de en az bizim kadar annemin buna itiraz edeceğini biliyorlar.
Ya şansımızı deneyeceğiz, onlar da bize yardım edecekler. Ne var ki bunda? Onlara bir şey olmayacağına göre.
Heh, sen öyle san.
Bu da ne demek? Herhalde annem fikrimize karşı çıkarsa aracı oldukları için onlara bir şey yapmayacak. Canım cadı mı bu kadın? Sanki sihirli güçleri var da hepimizi cezalandıracak. Niye bu kadar korkuyoruz ki?
Kim o?
Benim Betüş Çilek.
Çilekçim, evde kimse yok. Gelebilirsin. Hoş geldin Çilek.
Hoş bulduk Betüş.
<laughs> Ee, nasıl geçti kreş?
İyi, bugün çok güzel şeyler öğrendik.
Ay neler öğrendiniz bakalım?
Kardeşlik ve arkadaşlık ne demek olduğunu öğrendik. Anlatayım mı?
Anlat tabii.
Öğretmenim dedi ki kardeşlere ve en iyi arkadaşlara her şey anlatılırmış. Hatta en gizli sırlar bile.
Bak sen, çok doğru.
İşte bugün bu yeni öğrendiğim şeylerden sonra ben de bir karar verdim.
Ne kararı verdin?
Kardeşlerime ve en iyi arkadaşım olan babama bir peri olduğumu söyleyeceğim. Ben bakarım.
Ay sakın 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 sakın.
Yani kapıyı açmayayım mı?
Hayır, evet. Yani Çilek, sakın onlara bir peri olduğunu anlatma. Bunu daha önce konuşmuştuk. Bu hepimizi çok zor durumda bırakır.
Ama onlar bana her şeylerini anlatıyorlar.
Evet ama hayatım, bu çok özel bir durum.
Anlatmak istiyorum. Onlar benim en yakınlarım. Bilmeleri lazım.
Bak Çilekçim, şimdi bana söz ver. Babanla ve kardeşlerine bu konuyu konuşmayacaksın. Çünkü önce biz ikimiz konuşacağız. Anlaştık mı? Çilek, anlaştık mı?
Biz geldik.
Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Şey diyeceğim.
Neymiş?
E,
Betüş sofra hazırlıyordu. Ben de lavabodaydım. Kapıya ancak yetiştik.
Aman canım, hiç önemli değil. Benim tatlı kızım. Hadi bakalım.
hoş geldiniz. Hadi geçin bakalım. Buyurun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.